Aa, Dubai çikolatası ASMR yapıyoruz. Ama bu sefer farklı çeşitlerle. Elvan markası çeşit çeşit Dubai çikolatası çıkartmış. İçi dolgulu Antep fıstıklı çikolatamız var. Marshmallowlu Dubai çikolatamız var. Dubai kekimiz var. Hemen bunları sizinle birlikte deneyeceğim. Bayağı güzel görünüyor. Efsane güzel bir tadı var. Hem yumuşak hem böyle Antep fıstığı aromasının baskınlığını alabiliyorum.
Hiç ağır değil, biliyor musunuz? İçinde böyle kıtır kıtır kadayıflar da var.
Dubai kekimiz var sırada.
Çok güzel gözüküyor. Böyle üstünde çıtır çıtır kadayıfları da var.
Aa,
İnanmıyorum. Çok güzel. Ne?
Bayağı hafif hali bu arada. Keki falan hiç ağır değil.
Evet, Dubai kekini de çok beğendim. Ve merak ettiklerim arasında içi dolgulu.
Hemen kırıyoruz. Hazırsak.
İşte bu orijinal çikolata. Bu yediğimiz Dubai çikolatası işte. Diğerleri marshmallow ve kekti.
Elvan markasından favoriniz hangisi oldu? Benim favorim belli. Siz olsanız hangisini yerdiniz, yorumlarda yazın. Sipariş vermek isterseniz online ya da fabrika satış mağazalarından sipariş edebilirsiniz. Takipte kalın. Öptüm sizi. Bay bay.